Merhaba değerli öğrenciler. Ben İlker Hoca. Instagram'da ibbmatematik sayfamda paylaşmış olduğum 7. sınıf Kasım ara tatil çalışma sorularının çözümlerini yapacağım. Birinci sorumuza bakalım. Aşağıda işlemler vermiş. Kağıtların üzerinde yazan eşitliklerden kaç tanesinin doğru olduğunu soruyor. Bakın birinci sorumuza bakalım. Yani ilk işlemimize bakalım. Birinci işlemin sonucu kaç oluyor? Artı 9 oluyor. Diğerinde de işaret değiştirmem lazım. Artıya dönüştürdüm. Bu da artı 9 yapıyor. Bu doğrudur. Diğerine bakın. Burada eksi artıya dönüştürdüm. Bunu eksiye çevirdim. Eksi 13 artı eksi 7'den eksi 27 yaptı. Diğerinin toplamını da bakarsanız eksi 20 yapacak. Evet, bu da doğrudur. Diğerine bakın üçüncüye. Burada eksi 8 artı eksi 7 eksi 15 gelecek. Diğerine bakarsam bu artıya, bu da artıya döndü. Buradan eksi 9 gelecekti. Bu yanlış çıktı. Diğerine bakalım. Eksiler yine artıya döner çıkarmada. Bakın burada da eksi 14. Diğer tarafa bakarsanız burada da eksi 14 oldu. Doğrudur. Son işleme bakalım. Bu artıya döndü. Bu da artıya döndü. Toplam 10 yapar. Diğerine bakın. Bu artıya, bu da artıya döndü. Buradan eksi 10 yaptığı için bu da yanlıştır. Kaç tanesi doğru? 1, 2, 3 tanesi cevap Ceyhan'da. Diğer sorumuza bakalım. Bize bir eşitlik vermiş. Eşitsizlik demiş. Yani burada aslında A'yı eksi 36 ile 12 arasındaki sayılar, B'yi de eksi 60 ile eksi 15 arasındaki sayılar olduğunu söylüyor. Burada en büyük en küçük olayı var. Şimdi bakalım. Mesela burada ne sormuş bize? A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri. Bakın bu eksi 36 ile 12 arasında en büyük değeri 11 alır. Yani artı 11 alır. B de en küçük tam sayı değerini soruyor. Yani eksi 60'a en yakın. Burada eksi 59 alacak. Bunların toplamını sormuş. Bakın eksi 59 artı 11. Bu işlemin sonucu da eksi 48 olarak bulunur. Üçüncü soruya bakalım. Bir özellik sorusu. Bakın burada birleşme özelliğini kullanmam gerekiyor. Bakın burada eksi 5 var, eksi 5 var. Burada artı 9, artı 9 var. Buraya yazmam gereken sayı da buradaki sayı, yani eksi 12 olacak. Cevap Adana'ydı. Diğer sorumuza bakalım. Ne demiş? Bize bir iki tane madde vermiş ve üçgen artı kareyi soruyor. Hangisine eşit olamaz demiş. Bakın eksi 12 sayısının 5 birim uzağındaki sayı. Yani aslında bunu şöyle düşünün. Eksi 12 sayı doğrusunda düşünürseniz sağda da solda da olabilir. Yani eksi 12'den bir 5 eklersiniz.
Eksi 7 yapar. Bu olabilir. Bir de eksi 12'den 5 çıkartırsınız. Eksi 17 de olabilir. Bu ikisi olabilir. Yani bu üçgenin değeri buradaki iki sayıda olabilir. Aynı şekilde diğerine bakalım. Eksi 3 sayısının 7 birim uzağındaki, yani sağdaki ve soldaki olabilir. 7 ekleyebilirsiniz. 4 olabilir. Ya da eksi 3'ten 7 çıkartırsanız eksi 10 olabilir. Bu da karenin alabileceği sayılar olur. Şimdi üçgen artı kareyi soruyor. Hangisi olamaz demiş. Bakın dikkat edin. Mesela burada deneyeceğiz şimdi. Şurada bakalım. Diyelim ki burada bakın eksi 10 ile eksi 17'yi toplarsan Adana şıkkını, yani eksi 27'yi bulursun. Şimdi hangisine bakalım? Mesela eksi 10 ile eksi 7'yi toplarsan Bursa'yı, yani eksi 17'yi bulursun. Burada mesela eksi 17 ile 4'ü artı 4'ü toplarsan Ceyhan bulursun. Eksi 13 ama eksi 1'i bu 4 sayıdan bulamazsın toplayarak, cevap Denizli'ydi. Bakın burada ne vermiş? Üçgen ve kare birer tam sayı olmak üzere üçgen çarpı kare 19 olduğuna göre üçgen artı kare işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakın burada üçgen ve kare aslında 19 yapması için eksi 1 çarpı eksi 19 ya da 1 çarpı 19 olmalı. Bakın üçgen ve karenin eksi 1 ve eksi 19 olduğunu düşünelim ve toplayalım. Toplamı kaç yapar? Eksi 20 yapar. Bu ikisini düşünün, toplamı bu olduğunu, yani 1 ve 19 olduğunu düşünün. Toplam 20 yapar. Şıklarda eksi 20 olduğu için cevap Adana'ydı. Bakın en son soruya. Burada da bir ne vermiş bize? Bir işlem vermiş. Tabi işlem önceliğine dikkat ederek bulacağız. Bakın önce burada bölme var, çıkarma var ve parantez varsa önce parantezi bulmam lazım. Bakın şuradaki 40 bölü 5 eksi 20 pardon 24 bölü. Bunun sonucu kaç yapıyor? Eksi 2 yapıyor ve eksi 10 var. Bakın daha sonra hangisini bulacağım? Buradaki bölmeleri, şu bölmeyi yaptım. 8 eksi şuradaki bölmeyi yaptım. 24 eksi 2'ye bölündüğü için eksi 12 yazdım. Burada da bir eksi 10 var. Bakın işlem artık çıkarma işlemine döndüğü için şuradaki eksi artıya döndü. Bu da artıya döndü. 8 artı 12'den kaç yapar? 20 yapar. 20 eksi 10'dan da cevap 10 yapar. Cevap Bursa'ydı. İşlem önceliğine dikkat ederek yapanlar bu soruyu doğru yapar. Diğer sorumuza bakalım. Yukarıda verilen işlemlerden kaç tanesinin sonucu eksi 6'dır demiş. Bakın 36 bölü eksi 6 eksi 6'dır. Eksi 6 bölü eksi 1 artı 6'dır. Eksi 2 çarpı eksi 3 artı 6'dır. Eksi 12 bölü 2 eksi 6'dır. Yani iki tanesinin cevabı eksi 6'dır.
Bakın burada ne vermiş? İnci ve babası aşağıdaki ödül tablosunu oluşturmuşlardır. Her doğru soruya artı 10 TL, yanlış soruda eksi 5 TL, boş soruda eksi 3 TL'ymiş. İnci yukarıdaki ödül yönetmeliğinin geçerli olduğu 40 soruluk bir testte 4 soruyu boş bırakıp 28 soruyu doğru cevaplamış. Bakın şimdi toplam 40 soru var. Bunun 28'i doğru, 4'ü boş. Bakın toplam kaç soru oldu? İşaretlemiş oldu. Yani şu an için toplam 32. Kalan 8 soru da yanlış o zaman. Ve bunu son durumunu soruyor. Doğru sorular için 10 demişti. 28 ile 10'u çarparsam 280 artıdayım. Boşlar için negatif 3 yani eksi 3'tü. Buradan bir eksi 12 geldi çünkü 4 ile çarptım. Eksi 12 TL geldi. Burada yanlış soru için 8 kere 5 yani eksi 5 eksi 40 TL de buradan geldi. Bakın şu yanlışların toplamı kaç yapıyor? Eksi 52. Doğrular da artıdaydı. Yani 280 eksi 52 kaç yapar? Bu işlemi yaptığınız zaman 228 mi yapıyor? Cevap Adana'ydı. 9. soruya bakalım. Yukarıda verilen işlemin sonucu bir tam sayıdır. Buna göre A yerine yazılabilecek kaç farklı tam sayı vardır? Yani aslında burada 15'i bölen sayıları düşüneceğiz. Tabi burada eksileri ve artıları da dikkat edin düşüneceğiz. Çünkü tam sayı demiş. Bakın 15 bölü A'yı buraya yazdım. Şimdi önce pozitif sayıları düşünün. 1'e bölünebilir, 3'e bölünür, 5'e ve 15'e bölünür. Tabi tam sayı demiş. Eksileri de var bunların. Eksi 1, eksi 3, eksi 5, eksi 15. Yani 4 burada, 4 de burada, 8 farklı sayı yazabilirim. 10. soruya bakalım. Buradaki verilenleri dolduracağız. Aslında çarpma işlemi sorusu. Bakın burada 3 ile eksi 2'yi çarparsam eksi 6'yı buraya yazdım. Eksi 2 ile 5 çarparsam eksi 10'u buraya yazdım. Bu ikisinin çarpımı da en son soru işareti yani 60 olarak bulundu. Cevap Denizli'ydi. Şimdi diğer sorularıma bakalım. Zeynep bir pastayı 3 eş parçaya bölüyor. Parçalardan birinin tüm pastanın kaçta kaçı olduğunu buradaki kesir yani 6 bölü 5 eksi a ile gösteriyor. A bir tam sayı olduğuna göre kaçtır demiş. Bakın burada aslında 6 bölü 5 eksi a'yı tabi dikkat edin 3 parçaya demişti. Bakın burada 3 eş parça demiş. Aslında 3'te 1'e eşit yani 3'te 1'e eşit olacak. Tabi burada 3'te 1'e eşit ama yani bakın bu denk kesiri görmüştünüz. Denk kesiri biliyorsunuz. Bakın bu 1'in 6 katı yani Bunu 6 ile, yani 1'i 6 ile genişlettiğiniz zaman 6 olacak. O zaman 3'ü de 6 ile genişletmeniz lazım. Yani şunun 18 olması lazım. Yani 5 eksi a'nın 18 olması için a yerine hangi sayı gelir? Eksi 13 gelecektir. Bakın şıklara baktığınız zaman da zaten Bursa'da cevap eksi 13'tü. Bakalım diğer sorularımıza. Burada 12. soruya bakalım şimdi ne vermiş? Eşitliklerden kaç tanesi doğrudur demiş. Bakın eksi 100 üzerinde 0 var. Parantez olmadığı için bu eksi 1 olacaktır. Dikkat, yanlıştır. Eksi 4 üzeri 2 demiş. 8 demiş. Zaten bir kere eksi 4'ün ikinci kuvveti 16 olacaktı. Yanlış. Bakın eksi 43 üzerinde de 1 var. Parantez yok. Dikkat edin. Eksi 43 olacaktı. Bu da yanlış. Bakın eksi 6 parantez var. Üzerinde 0. Bu 1 olacak. Bu doğruydu. Yalnız bir tanesi doğru. Cevap Denizli. Diğer sorumuza bakalım. Bakın yukarıda verilen eş karelerden oluşturulmuş şekilde boyalı kısma karşılık gelen rasyonel sayı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada aslında bir kesir sorusu. Kaç tane boyalı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane var. Pay 11. Toplam kaç tane kare var? Bakın 5 burada, 6 burada, toplam 30 tane var. Aslında bu 30'da 11'dir. Cevap Denizli'ydi. 14. soruya bakalım. Yukarıda verilen çarpım tablosuna göre A çarpı B işleminin sonucunu sormuş. Bakalım. Şimdi burada bakın şu sayı ile eksi 12 ile A sayısı çarpılmış ve burada 48 çıkmış. 48'i eksi 12'ye bölerseniz yani A'yı bulmuş olduk. Eksi 4. Aynı şekilde bu sefer bakın 8 ile eksi 4'ü çarpmış. Buraya eksi 32 B'yi bulduk. Zaten A çarpı B'yi soruyor. Buradan bir kere eksi 4 çarpı eksi 32'yi bulmam lazım. Eksi ile eksi artı olacak. Bir kere şu negatifler elendi. Çarpma işlemini yaptığım zaman da sonucum 128 çıkacaktır. Cevap Bursa'ydı. Diğer soruya bakalım. Aşağıda verilen 3 hesap makinesinin bazıları bozulmuştur. Bozuk olan hesap makineleri işlemleri yanlış yaptığına göre numaralandırılmış hesap makinelerinden hangisi veya hangileri bozuktur? Yani işlemi yanlış yapanı bulacağız. Bakın birinci olana bakın. Burada çıkarma var. Bunun işaretlerin değişmesi lazım. Yani eksi 13 artı artı 4 bunun sonucunun eksi 9 olması lazımdı. Bu yanlış bulmuş. Yani bozuk. Birincisi bozuk.
Bakın B ve C elendi. 1 olacaktı. Aslında 2'ye bakmaya hiç gerek yok. Çünkü şıklara göre 1 ve 1, 3 var. İsterseniz yine bakalım ama bakın artıya artıya döndü. 21 artı 4. Buradan 25. Bu doğru bulmuş. Bu makine doğru. Yani bozuk değil. Üçüncüye bakın. Burada eksi 26 artı eksi 3. Yani bunların sonucu ikisinin toplanması lazım. Eksi 29 ama burada yanlış bulmuş. Cevap 23 demiş. Eksi 23 demiş. Bu da bozuktur. Yani cevap Denizli'ydi. Burada ne vermiş? Bize bir eşit kollu terazi vermiş. Bunların ağırlıkları var. Yani belli ağırlıklara göre bazı taraflar ağır basmış. Bakın burada ne istiyor? Birinci durumda kefelerden birinde kavun, ikincide karpuz, diğerinde karpuz, ikincide ise kefelerden birinde karpuz, diğerinde kabak vardır. Buna göre kütleleri hangisi olamaz demiş. Yani burada şunu bulmak lazım. Bu karpuz. Bakın burada birincide en ağır karpuz. Yani karpuz ağırdır, büyüktür. Buradaki kavun. Diğerine bakın. Burada da kabak ağır olmuş karpuzdan. Bu ikisini birleştirdiğiniz zaman en ağır kabak olacak. Yani en büyük kabak olacak. Daha sonra karpuz olacak. Daha sonra kavun olacak. Buna göre hangisi olup olmayacağını bulacağız. Yani kabak en büyük, karpuz bu kavundan büyük, sonra kavun olacak en küçükle. Hangisi olamaz demiş. Aslında bu soru kolay bir soru. Yani burada ağırlıklarının en büyük olanın kabak, en küçük olanın kavun olanı olabilir ama olamayanı bulabilirsiniz. Bu soruyu da size bırakayım. Buradaki rasyonel sayıları tam sayıya çevirebilirsiniz. Yani tam sayılı kesire çevirebilirsiniz. Buradan ağırlığa göre, yani şuradaki verdiğim eşitlikteki kabak büyüktür, karpuz büyüktür, kavun olayına göre bakıp yorumlayabilirsiniz. Bunun cevaplarını da yoruma yazmayı unutmayın. Son sorumuzu zaten bunu da siz yorumlarda belirtin bakalım. Bizim diğer sorularımızda görüşmek üzere. Yani kanalı takip ederseniz, abone olursanız daha denemeler çözeceğiz. Özellikle okul açıldığında bursluluk sorularına benzer sorular yayınlayacağım. Onları çözeceğiz. Yani kanala özellikle abone olun. Instagram'da da takip edin. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.